Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Maşa ve Koca'ya çok güzel bir şaka yapacağım. Bakın arkadaşlar. Burada bir sürü kumumuz, dört tane kırmızı mumumuz var arkadaşlar. Ve bir tane de küreğimiz var. Arkadaşlar şimdi bu kuma kendimi gömeceğim bu kürek sayesinde. Sonra da gözüme bant takacağım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bir tane taktım şu an. Sonra da burada uyuyakalmış numarası yapacağım. Kocayı ve Maşa çok korkacak arkadaşlar. O zaman hemen küçük bir çukur kazıp içine girelim. Ve sonra Kocayı ile Maşa'nın gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Çukurumuz hazır neredeyse. Çok fazla derin kazmamıza gerek yok. Tamam, şimdi içine girelim. Hop, tamam. Şimdi geri üstümüzü kapatalım. Gözümüzü de bantlayalım arkadaşlar. Kocayı ve Maşa nasıl bir tepki verecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Tamam, bandımızı taktık. Diğer gözümüze de takalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi Kocayı ile Maşa'nın gelmesini bekleyeceğiz. Burada uyumuş numarası yapacağım.
La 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 la. Hı? Hey, bu da ne böyle? Hı? Bu Maşa değil mi? Ay Maşa demişim. Niloya. Maşa'nın arkadaşı. Olamaz. Maşa'nın en iyi arkadaşına ne olmuş böyle? Maşa bunu görünce çok üzülecek. Hemen gidip Maşa'ya haber vermeliyim. Niloya ne oldu sana böyle? <laughs> Maşa çok üzülecek buna. <laughs> Maşa buraya gel çabuk. En iyi arkadaşına bak ne olmuş. <laughs>
Şşş, arkadaşlar Kocayı şaka yaptığımı anlamadı. Çok komik bir tepki verdi. Neyse arkadaşlar, ben numara yapmaya devam ediyorum. Siz izlemeye devam edin.
Maşa, Maşa. <laughs> Çok üzgünüm Maşa. Hadi benimle gel.
Of kocayı, ne oldu yine? Sabahın köründe beni niye uyandırdın kocayı? Ne oldu yine? Çok uykum var, çabuk söyle.
Maşa böyle davranma. Çok üzgünüm. <laughs> Senin en iyi arkadaşın vardı ya, Niloya.
Niloya mı? Ne olmuş Niloya ya?
Niloya gel bak göstereyim sana.
Kocayı şaka yapma bana, uykum var diyorum sana. Ne olmuş söyle işte.
Çabuk benimle gelmelisin Maşa. <laughs>
Hey kocayı, sen ciddi misin? Gerçekten ağlıyor musun?
<laughs> Evet. Evet Maşa, çok kötü bir şey. Çabuk gel.
Tamam kocayı, geliyorum.
Bak Maşa işte burada. <laughs> Çok üzgünüm Maşa. Senin başını başına gelmesini hiç istemezdim.
Kocayı ne diyorsun anlamıyorum. Hey Niloya, ne yapıyorsun orada öyle?
Görmüyor musun, Niloya kaybolmuş.
Hey Niloya, gülüyorsun, görüyorum seni. Kocayı merak etme, Niloya şaka yapıyor bence.
Nasıl bir şaka? Böyle şaka mı olur? Görmüyor musun? Kuma gömmüşler onu. <laughs>
Kocayı baksana, gülüyor işte. Bak ağzı gözüküyor.
Hı? Hey. Hı. Maşa, gidip onu bir gıdıklar mısın? Bakalım gerçekten gülüyor mu?
Tamam kocayı, seve seve gıdıklarım. Of, ayağım kum olacak ama ya. Gıdıklanmaya hazır ol Niloya. Aa tamam tamam tamam. Şaka yapıyordum. Şaka yapıyordum, gıdıklama lütfen. Bak kocayı gördün mü, şaka yapıyormuş işte. Gördün mü kocayı, şakaymış işte. Beni boşuna uyandırdın.
Hı? Hı? Niloya. Bu nasıl bir şakaydı öyle? Of of of. Ne kadar ağladım. Haberin var mı senin? Hı. Bir daha, bir daha böyle bir şeyler yapma sakın. Çok üzüldüm senin için. Maşa için de. Bir an Maşa'nın en iyi arkadaşını kaybettiğini sandım. <laughs> Bir daha sakın böyle şeyler yapma. Gözündeki şeyler de ne öyle? Çok korktum onlardan.
Onlar bant kocayı, merak etme. Ama gerçekten Niloya gözündeki şeyleri çıkar, çok korkunç gözüküyorsun. <laughs> Tamam tamam ama tepkiniz çok komikti, çok güldüm size. Gülmemek için kendimi zor tuttum resmen. Hayır tutamadın ki Maşa zaten. Tutamadın ki Niloya, zaten seni gülerken gördüm. Seni gülerken görmeseydim ben de inanacaktım şakana.
Görürsünüz siz, ben de size çok güzel bir şaka yapacağım. O zaman gerçekten neyin komik olduğunu anlayacaksınız. Bu hiç komik bir şaka değildi Niloya. Ben gidiyorum.
Boş ver Niloya, üzülme. Kocayı şakadan ne anlar ki? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Niloya bize komik bir şaka yapmaya çalışmış ama hiç komik değildi. Ve kimse gülmedi. Niloya bile. Hayır ben güldüm. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.